Herkese merhabalar. Bugün sizlere biraz kaygıdan bahsetmek istiyorum. Kaygı çoğu zaman hepimizin yaşayabileceği bir duygudur. Bazen durumsaldır, bazen ise genele yayılmıştır. Genele yayılması demek hayatımızın büyük bir alanını kaplıyor ve işlevselliğimizi düşürüyor demektir. Nedenini bir türlü anlayamadığımız bir huzursuzluk hali dört bir yanımızı sarmaktadır. Bunları düşünmekten ana odaklanamıyor. Yediğimiz yemekten, içtiğimiz sudan, ettiğimiz sohbetten bile bir şey anlamıyoruzdur. Bazen tam olarak neyden kaygılandığımızı bilmeden adeta kaygılanmaktan kaygılanıyoruzdur. Kaygı belirli bir seviyede olduğunda hayatımızı kolaylaştırır. Başarıyı beraberinde getirir. Şöyle düşünelim. Bizim için önemli olduğunu düşündüğümüz bir sınavla karşı karşıyayız. Bu sınav hayallerimize atacağımız ilk adım için en önemli basamak. Eğer kaygılanmazsak bu sınava çalışmaz, elimizden geleni yapmaz, yeterince emek vermemiş oluruz. Ancak buradaki kaygıyı harekete geçirerek ve hedeflerimize götürerek yönlendirebilmeliyiz. Burada işlevselliğimiz düşerse kaygı bizim için bir problem haline gelmektedir. Peki bu kaygıyla nasıl baş edebiliriz? 1. Kaygı paylaşılmalıdır. Kaygıları içimizde tuttukça sıkılır ve bunalırız. Bu düşünceler giderek ağırlaşır ve taşınamayacak duruma gelir. Bu nedenle yaşadığımız kaygıyı ifade etmek ve karşımızdakinden bir destek istemek o anı yatıştırıcı olacaktır. 2. Düşünce yapımızı değerlendirmeliyiz. Genellikle duygularımız ve davranışlarımız farkında olmadığımız düşüncelerimizden kaynaklanır. Duygu ve davranış kolaylıkla fark edilse de bunu ortaya çıkaran düşünceyi keşfetmek genellikle zorlayıcı olacaktır. Bu duyguyu hangi düşüncemizin oluşturduğunu bulmak ve bu düşünceyi değerlendirmek bizim için önemli bir adım olacaktır. Üçüncüsü kaygılarımızı yazmak. Çünkü zihin yazınca yükünü boşaltır. Bu da kaygıyı azaltma yollarından bir tanesidir. Sizi nelerin kaygılandırdığını, nasıl hissettirdiğinizi yazmak bu kaygının tetiklemesini biraz da olsa azaltacaktır. Dolayısıyla artık neyi çözeceğinizin farkına varacaksınızdır. 4. Koşulu değiştirip değiştiremeyeceğinizi öğrenmeniz gerekmekte. Kaygılandığın konuyla ilgili yapabileceklerin şeyler neler?
Sen bunlarla ilgili neler yapabilirsin? Ne yapsan endişe riskin azalır. Bunları düşünmek ve yapabileceklerinle ilgili harekete geçmek önemli diğer adım olabilir. Örneğin iş ile ilgili bir problem yaşıyorsun ve her gün işlerin yetişip yetişmeyeceğini düşünmek, buna eşlik eden stres elini ayağını dolaştırabilir. Böyle bir durumda yapılacak neler var? Mesela gün içerisinde işleri tamamlamak için günlük planlar yapılabilir. Tüm işler maddelenebilir. Bunları tamamlamak için süreler belirlenebilir ve biten işin üzerini çizmek, adım adım maddeleri işaretlemek, bir şeyleri tamamlamak olabilir. Bunların yanında fiziksel aktivitelere yönelmek de oldukça önemlidir. Bu aktiviteler sadece fiziksel sağlığımız için değil, aynı zamanda ruh sağlığımız için de oldukça etkilidir. Örneğin temiz havada yapılan bir yürüyüşün gerginliği azaltma üzerindeki etkisi önemlidir. Rahatlama yollarını öğrenmeliyiz. Ertelemeyi bırakmalıyız. Kaygının en önemli nedenlerinden bir tanesi yaşanan birikim ve üstesinden gelinemeyeceği düşüncesidir. Adeta ipin ucu çoktan kaçmış gibi hissedilir. Bu nedenle biriken her şey kaygının körükleyicisidir. Bunun yerine kaygının üzerine gitmek gerekmektedir. Kaçtığımız her korku güçlenir. Güçlenen bir durum giderek bizi içine hapsetmeye başlayabilir. Bu nedenle var olan korku ve kaygıyla yüzleşmek her zaman daha korkutucu gelse de orada yaşanan stres çözüm yolu geliştirmeyi sağlayacak ve problemi kaçarak değil, öz beceriyle çözdüğümüz zaman güçlenecektir. Bunların hiçbirini yapamıyorsak bir uzmandan muhakkak ki destek almalıyız.